HaberTürk yazarı Fatih Altaylı, Fox TV'deki görevini bırakan Fatih Portakal için bıraktı demekten çok kaçtı demek daha doğru olacaktır. Fox Haber'den gelen bilgiler, haber yönetiminin bu işten çok da rahatsız olmadığı, Portakal'ın egosundan bir süredir yaka silktikleri yolunda ifadelerini kullandı. HaberTürk gazetesi yazarı Fatih Altaylı, Fox TV'den ayrılarak emekliliğini isteyen Fatih Portakal hakkında bir yazı kaleme aldı. Son hareketini doğru bulmadım diyen Altaylı, Fatih Portakal için bıraktı demekten çok kaçtı demek daha doğru olacaktır ifadelerini kullandı. Altaylı yazısında şunları kaydetti. Bir tür tükenmişlik sendromu. Kişi olarak buna hakkı var mı? Elbette var. Siyaseti ve medyayı yakından bilen yakın bir dostumun buna yorumu şu oldu. İdeolojik, siyasi ve toplumsal sorumluluk bilinci olmayan kişinin muhaliflikle bedel ödemesi zordur. Sefasını sürmek isterler ama cefasını çekmek istemezler. Buna göre Fatih Portakal doğru düzgün bir televizyoncuydu. Mesleğini meslek gibi yaptı. İşini, etkinliğini bir sosyal yükselme aracı olarak görmedi. İçe dönük bir tarzı tercih etti. Saygıdeğer bir tavrı oldu. Ancak son hareketini doğru bulmadım. Siyasi değil ama mesleki bir misyon yüklemişti şartlar kendisine. Mesleğin haysiyetini bıraktı demekten çok kaçtı demek daha doğru olacaktır. Fox Haber'den gelen bilgiler, haber yönetiminin bu işten çok da rahatsız olmadığı, Portakal'ın egosundan bir sürede yaka silktikleri yolunda. Bilmiyorum, o kadar tanımam. Ayrıca Fatih Portakal'ın Fox Ana Haber sunuculuğunu bırakması sonrası yerine gelecek isim dün belli oldu. HaberTürk TV'de Gün Başlıyor programını yapan Selçuk Tepeli kanalına bugün canlı yayında veda etti.